Mine Kırıkkanat, yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir, Cumhuriyet. Ekonomiye nah, leblebiye narh. Üç yıl önce yitirdiğimiz değerli ekonomist Tevfik Güngör Uras, Dünya Gazetesi'nde Tevfik Güngör, Milliyet Gazetesi'nde Güngör Uras adıyla ekonomi, Sabah Gazetesi'nde de Ali Rıza Kardüz imzasıyla gastronomi üzerine harika yazılar yazardı. Güngör Uras, üç harfli marketlere baskın yöntemiyle enflasyona çare aranan, her şeyin her gece zamlandığı iki bin yirmi bir Türkiye'sini göremedi. Ama öngördü ve tarif etti. Hem de bin dokuz yüz doksan sekizde Ali Rıza Kardüz mahlaslı bir yazısında. Devri Osmani'de Bermutat fiyatlar almış başını gidiyor. Zamanın saray muktedirleri toplanmış, pahalılık dedikleri enflasyona muhabbetle çare arıyorlar. Biri kiraları donduralım diyor. Öbürü olur mu hepimizin mülkü var diye itiraz ediyor. Öteki ücretleri indirelim diyor. Beriki aman efendim hepimiz maaş alıyoruz diye karşı geliyor. Diğeri üç kasabı beş manavı ipe çekelim, ibreti alem olsun diyor. Başkası başımıza iş açmayalım diye uyarıyor. Sohbet uzadıkça uzayıp çareler tükenirken biri atılıyor. Leblebiye nar koyalım. Hazırun hep birlikte ayağa kalkıp el çırpmaya başlıyor. Fevkalade, fevkalade. Birleşik Arap Emirlikleri yatırımlarına bel bağlayan A K P ve M H P iktidarı korkarım Arap leblebisine nar da koyamaz sevgili okurlarım. Mine Kırıkkanat.